Penceremin buğusuna çizdim yüzünü O kara gözlerin düştü düştü aklıma Hayatımıza kattın el sözünü Sevdamızı sürdün zalim dar ağacı. Ben vicdansız ne iledim ben bu sevdayı oy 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 ve hayırsız dindiremem ben bu yarayı bu yaşımda zindan ettin bana dünyayı bu yaşımda zindan ettin bana dünyayı Kar çözülmüş bahar gelmiş benim neyime Dostum eyvahlar etmiş ağlar halime Elim varmaz sokağımdan izin silmeye Umutlar da bakmaz oldu gayrı yüzü ben vicdansız neylerim ben bu sevdayı oy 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 be hayırsız dindiremem ben bu yarayı Bu yaşımda zindan ettin bana dünyayı bu yaşımda zindan ettin bana dünyayı